Güzel bir kış keki yaptım. İnşallah seversiniz. Merhaba, iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nermin Hanım'dan zaten tanıyorsunuz. Çok iyi, yoğun istek üzerine. Nermin Hanım illaki dedi ki Fatoş'um bir de sen aç şu kanalı. Ben de bugün size tahinli bir kek yapacağım. Kışlar için, çocuklarımız için güzel bir tahinli kekimiz olacak. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu kek için üç tane yumurta, bir bardak süt, bir bardak tahinimiz var, yarım bardak sıvı yağ, bir buçuk bardak toz şekerimiz, iki buçuk bardak unumuz. Üstüne de ayrıca şekerle tahin yapacağız. İnşallah çok beğenerek yiyeceksiniz. Şimdiden başlıyoruz. Kusurlarım olursa affola. Çünkü kendim de ilk defa deniyorum. Acemiliğimiz olacak tabii ki. Hep beraber inşallah büyürüz, seversiniz. üç yumurtayı kırdım. bir buçuk bardak şekerle iyice çırpacağım. Klasik su bardağı iki yüz milimlikler var ya, onlardan. Çırpalım, hemen gelelim ses olmasın diyerekten. Hanımlar iyice çırptık. Kar gibi bembeyaz oldu. Hani yumurtayla şekerimizi iyice çırptık. Şimdi içine bir bardak süt, bir bardak beyaz tahin. Antalya'mızın meşhur Manavgat'tan tahını. Yarım bardak sıvı yağ. Biraz da bunları çırpıyoruz hemen. Çırpalım. Şöyle üç dört kere döndürdük mü yeter. Şimdi bunun içine iki buçuk su bardağı un koyuyoruz. Aynı klasik bardağımızda. Ben ölçtüm. Hepsi aynı bardak ölçümüz. Şöyle hepsini bir katıyoruz unumuzu. Unumuzu kattıktan sonra hanımlar içine bir kabartma tozu, bir vanilya. Eğer beğenirseniz Nermin Hanım'la da çekeceğiz. Ha, bugün benim kız geldi, onunla beraber. Bir de karbonat içme sodası dediğimiz var ya, ben keklerimi genellikle kullanıyorum. Bir çay kaşığı karbonat koyuyoruz. Şimdi bunu da çırpıyorum hanımlar. Hemen geliyorum. Hanımlar böyle birazcık katı gibi oluyor ama içine tahin olduğu için asla katı değil. Hani hep bunlar ölçülü, ben denenmiş yılların otuz yıllık arkadaşlarımızla günlerde yaparken. Bu arada şimdi fırınımı açacağım. yüz seksen derecede alt üst turbolu fırınımı açıyorum. Çünkü daha işlemlerimiz var bizim. Ee, yuvarlak fırın tepsimiz var ya, borcamlar. Klasik fırın tepsileri. Borcamın. Ona hemencik birazcık sıvı yağ döküyoruz. Şöyle yayalım iyice. Hani ben elimden gelince Antalya yemeklerimizi, pratik yemekler, masrafsız yemekler yapmak istiyorum. Günlük evimden ne çıkarırsa onlardan yapmak istiyorum.
Şöyle Nermin Hanım'ın deyişiyle yabana gitmesin. Şöyle iyice sıyıralım. İlgilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hani elimden gelince Nermin Hanım ustam var tabii ki. Nermin Hanım gibi olmasa da yavaş yavaş biz de bir şeyler yapmaya çalışacağız hep beraber. Şimdi bunun üstüne ayrı bir sos yapıyoruz hanımlar. İki kaşık tahin koyuyoruz. Aynı beyaz tahından. Dolu dolu yemek kaşığı iki kaşık. Şöyle iki kaşık. İki kaşık da toz şekerimiz. Klasik yemek kaşığımız. Hemen elimize bir çatal alıp şöyle. Bunu iyice çırpıyoruz hanımlar. Şekerle tayını iyice çırpıyoruz böyle. Bu arada fırınımız ısınıyor tabii ki. Şöyle. Severseniz bunun içine hanımlar şey yapabilirsiniz. Ceviz kırıntısı, tarçın. Şöyle iyice şekerle tayını çırptık ya. Sadece bak şöyle üstüne bunun böyle şekilli şekilli döküyoruz. Şöyle. Şöyle güzelce döktük. Hani çok bunu böyle süslemeye gerek yok, yaymaya gerek yok. Hemen bunu fırına veriyoruz. Fırına veriyoruz hanımlar. Orta derecede alt üst turbo. Pişsin görüşelim hanımlar. Hanımlar benim fırınım tam otuz beş dakikada pişirdi. Hani siz kendiniz kontrol edin yine bıçak mı sokacaksınız, kürdan mı? Hani bunlar biliyorsunuz zaten. Bakın kekimin güzelliğine bakın hanımlar. Tatlı başladım, tatlı gitsin diyerekten. İnşallah hepinizden güzel yorumlar bekliyorum. Şöyle bak, doku testi yapacağız. Kesiyorum. Şöyle. Gel kızım. Kızımla çekim yapıyoruz. Arada çocuk seslerimiz geliyor, kusura bakmayın. Oğlumuz var bizim de bir tane. Şöyle görüyor musunuz hanımlar? Bakın ne kadar güzel oldu. Bak şöyle. Sağlıklı şöyle bakın. Harika bir kek oldu. İnşallah seversiniz, beğenerek izlersiniz. İyi akşamlar diyorum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.